Bu vatanın, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir evladı olarak e, ben de aziz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Onlar için yazdığım birkaç tane dörtlük var. Allah'tan hepsine rahmet diliyorum. Onu sizlere okuyayım Sarıkamış'ta diye. Elleri tetikte, gözleri ufukta. Yorganı kar olmuş, başları taşta. Yatağı toprak, çarık var ayakta. Donan el ayak ararsan Sarıkamış'ta. Kanla sulandı vatan toprağı. Hayalde düşte kaldı baba ocağı. Tetikte donmuş parmakları. Yalın ayak savaşan ararsan Sarıkamış'ta. Unutma böyle yüce aziz ecdadı. Bu vatan uğruna verdiler canlarını. Ne sıcak aşı vardı ne de ana kucağı. Yare hasret kalan ararsan Sarıkamış'ta. Sözle olmaz vatan millet sevgisi. Göğsünde donmuş kalmış künyesi. Onların sayesinde Türk'ün kükremesi, er yiğit ararsan bak Sarıkamış'ta. Tahir'im şehit oğlu atan deden, üniforması olmuş kendine kefen, yastığı taş, döşeği buz olan, yatan ararsan bak Sarıkamış'ta. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin, ağzına yüreğine sağlık.
Zaten numara olmadan
Elini belini ağrıdı. Sol taraf, sol tarafı tutun.
Tut tut tut.
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا كريم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü semavi ve arz-ı bela ve musibetlerden muhafaza et. Bizleri, anne babamızı, bütün müminleri bağışla. Allah'ım vatanımızı bayraksız, minarelerimizi ezansız, camilerin canlarını feda eden bütün şehitlerimize merhamet eyle Allah'ım. Birlik ve kardeşliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden düşmanları kahru perişan eyle. Allah'ım zalimleri, kafirleri, münafıkları Kahhar isminle kahru perişan eyle.